Ey Hak! Yaşarken esirgediğin rahmeti babamın vefatında, toprağa defninde gösterirsin. Bari bundan sonra gösterirsin rahmetini. Ruhu toprağa, havaya, suya, Kırkısrak'ın rüzgarlarına karışsın. Savrulsun dünyanın dört bir yanına. Çok güzel bir candı. Ölümsüz oldu. O ruh ölümsüzdür, bir ışıktır, sonsuzca. Sonsuzca ruhumuzda ışıyacaktır. Hasan Özcan. Hasan Özcan'ın varlığı, Hasan Özcan'ın ruhu. Çok güzel bir candı, çok güzel. Evet, eminim dünyanın başka yerlerinde çok güzel bir can olarak da tekrardan dünyaya gelecektir. Eminim. Birkaç hafta sonra bu dağları laleler, sümbüller bürür. Çiçekler rengarenk her tarafında açar. Baharın başlangıcı. Aslında bahar başladı ama daha tam değil. Kırkısrak'ta birazcık geç geliyor galiba. Ama yeşillenmiş birçok yer. Çiçeklere baksana. Sarı, lacivert, beyaz, ne güzel. Ey güzel Hak, ey yüce Hak, ey Hüda, Rahmetini esirgeme babamdan bundan sonra. O çok güzel bir candı. Canımızın canıydı. Burada sonsuz bir huzurla uyusun o sevdiği Kırkısrak'ta. Kırkısrak çok tatlı havası, toprağı, babam gibi. Hep istiyordu burayı. Hep istiyordu. Sevdiğine kavuştu. Sevdiğine kavuştu. Kırkısrak, Kırkısrak dedi. Kardeşinin yanına, Tacım amcamın yanına defnedildi. Anısını ben ölene dek yaşatacağım. Her sene şiir kitabı çıkarırım. Gençlik fotoğraflarını, olgunluk fotoğraflarını, son fotoğraflarını şiirlerle birlikte kitapta yayınlarım. Çok güzel olur. Ona şiirler yazarım babama. Zaten bazı şiirler yazmıştım. Ama bir kitap dolusu şiir daha yazacağım. Ve her sene yeni bir baskısını yapıp kitabını dağıtacağım. Kurban oldum. Sen rahat uyu. Uyurken de gökyüzüne, yeryüzüne, bu rüzgarlara, bu dağlara, bu suya, bu yağmura karış. Güzelliğini dünyanın her bir tarafına, evrene yay. Ve biliyorum yayacaksın, yaymaya başladım bile. Bak ne güzel ince ince yağmurlar selamlıyor seni. Canım babam, hep görüşeceğiz. Çok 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 öpüyorum. Yüreğinden, o incecik, o güzel ruhundan.